Efendim Voleybol Panorama'dan herkese merhaba. Gerçekten e, hani yüzümüz gülüyor. Hakikaten çok güzel bir e, maç oldu. Biyocuğum hoş geldin.
Hoş bulduk.
E, hemen çok kısa böyle birkaç özet yapacağım. Ya çok dikkatimi çeken birkaç nokta var. E, filenin hemen karşısında Egonu, Danesi, Sile var. Yani e, bu güçlü, bu güçlü filenin üzerindeki bu güce karşı inanılmaz mücadele verdik. İlk sette on dokuz on yedi e, Zehra Markova ikilisi Egonu'ya bir blok yapıyorlar. O bloktan sonra e, gerçekten e, takımın dengesi bambaşka bir hal alıyor ve ardından Egonu, o bildiğimiz Egonu tutuyor, avuta vuruyor ve hemen e, o seti alıyoruz. Daha sonra çok ilginç gelişmeler oluyor. İkinci sette de yine e, Markova ortaya çıkıyor. Hakikaten yedi sayı almış birinci sette bir kere. Çok ilginç. E, Markova yirmi beş on sekizde bitiriyor yine e, Sıla ile beraber. Sıla'nın inanılmaz derecede güzel bir e, performansı var. Sıla'nın içine Voloş mu kaçtı dedim ben bir ara. Avrupa'nın en iyi pasörlerinden bir tanesini sanki seyrediyorum. O kadar keyif aldım. İnanılmaz bir keyifti benim için. Ve e, sözü sana veriyorum. Birinci setten sonrasını teker teker devam edelim.
Ben birinci set demeyeceğim de veya sonrasını e, genel olarak buradan tebrik etmek istiyorum Vakıfbank'ı. E, her türlü ekibiyle, oyuncularıyla, gözlerindeki ışıkla, dediğin gibi e, Sıla müthiş top oynattı. E, karşı takımda e, dünyanın sayılı oyuncuları vardı. Yok oldular gerçekten. E, Lambrini Konstantinidou, Yunanlı pasörleri.
Hı hı.
Ee, ben evet e, dikkatimi çekti spikerin söylemesiyle ama şimdi pasörü suçlamıyorum. Genel olarak dağıldılar. Biz e, biz derken tabii e, Vakıfbank'ı kastediyorum. E, çok iyi servis yaptılar. Yani bence komple oyun oynandı. Ben başta da yine söyleyeceğim. Sezon başında herkes e, konuşuyordu. Dedim ki Vakıfbank ileride çok iyi yerlere gelecek. Ben inanıyorum buna. Burada bir şey daha dikkatimi çekti. Orta adamların uzunluğu ne kadar önemli.
Çok önemli.
Yani sen diyorsun blok tuttu, o tuttu ama bak mesela Yuan da çok iyi işler yaptı. Zaten iyi bir tabii ki.
Yuan da.
Zehra, Zehra çok seviniyorum. Çünkü çok ağır sakatlıklar geçirdi. Zehra'nın bu durumda olması. Takım olarak komple bir takımdılar. Bosetti, Bosetti yani bugün iyiydi demeyin.
Evet.
Bakın Bosetti gözükmeyen bir oyuncu. Çok yararlı bir oyuncu. Buna rağmen smaçlar burada. Orada da Sıla'ya şapkamı çıkarıyorum. Gerçekten çok güzel top oynattı. Bu belliydi zaten Sıla'nın buralara geleceği. Akıllı. Ee, söyleyecek söz bulamıyorum. Defanslarıyla, her şeyleriyle. Danesi'nin suratından belliydi. Egonu bildiğimiz Egonu. İki tane bloğa geldi mi outları dövmeye başlar. Evet, iyi bir oyuncu ama yani ben mesela Van Rijk daha istikrarlı oyuncu diye düşünüyorum. Markova'ya hayran kaldım.
Ve bugün de çok iyi oynadı.
Markova'yı sezon başında hatırlayın.
Bugün de çok iyi oynadı.
Şimdi hatırlayın ve gün geçtikçe daha da iyi olacaktır.
Evet.
Yani ben burada e, inşallah bu, bugünkü maç gibi olur. Çünkü karşısındaki bak e, bazı eleştiriler de almışız da Eczacıbaşı'nın ve Fenerbahçe'nin rakibi bir rakiple oynamadılar. Anlatabiliyor muyum? Ya onun için bu maç çok önemli ve hatasız top oynadılar. Tebrik ediyorum. Gerçekten e, <laughs> Guidetti'yi hep söylerim. Evet, bazı konularda karşı olmama rağmen tebrik ediyorum. Açıkçası o milli takımdaki olan olaylardan dolayı falan biraz ben e, ters görüyordum ama antrenörüne diyecek lafım yok. Çok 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 güzel takımı toparlamış.
İşine geri döndü. İşine geri döndü.
Evet. Aynı.
Başka işlerle, başka işlerle meşgul oldu. Bu biraz milli takımla beraber evet kulüp takımlarının, antrenörlerin kafası değişiyor. Şimdi iyi.
Aynı, şimdi bak, aynı ülkede kulüp çalıştırdığı zaman veyahut da kulüp çalıştırıp milli takım antrenörü olduğu zaman bu herkes için geçer. Neyse onları bırakalım. Onlar geçmiş.
Evet, evet.
Ama bugün ben tebrik ediyorum ve bana çok büyük ışık yaktı VakıfBank Şampiyonlar Ligi için.
Çok heyecanlandım.
Evet. Yani e, neyse ileride yani daha sonra herhalde yorumlara konuşacağız. Onun için şimdiden girmeyeyim. Çok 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 beğendim. Tebrik ediyorum. Ee, özellikle Sıla'yı tebrik ediyorum. Bakın pasörlük niye özellikle Sıla'yı diyorum? Yani smaçörler tabii ki çok büyük varlık gösterdi. Markova da çok iyi varlık gösterdi ama pasörün çok büyük rolü var bu işte. Yani gerçekten şey gibi, yani saat gibi top oynattı.
Kesinlikle.
Evet.
Müthişti.
Karşı taraf abandone oldu yani. Nerede Danesi?
Müthiş.
Bildiğimiz Danesi nerede? Blok. O hiçbir e, E, Sila, Sila biraz uğraştı ki o ben o kızı çok beğenirim.
Hiç, hiç. Evet.
Komple bir oyuncu.
Çok.
Ama takım oyunu olmayınca, takım dağılınca olmuyor bir şey. İşte bu, bu, bu bizim anlatmak istediğimiz.
O da dağıldı. Sıla'ya bir cümle söyleyeyim, ilave edeyim. Hemen senin şeyini kesmeyeceğim. Ya bir hani smaçör olarak bir pas bekliyoruz ya biz. Yani hatır, o gençlik yıllarımı hatırladım. Böyle hani bir santim yukarı bir santim aşağıya bile olsa o el kol rahat işlemez bazen. Her topa vurmak zorundayız. O ayrı bir konu. Ama smaçöre, smaçörlere bu kadar mı şefkatle top atılır? O Markova'nın Sıla'ya smaçtan sonra bir sarılması var. Yani enerjisini tam olarak sahaya yansıtabildi. Bütün takım. Yani bütün takım.
Evet evet çok güzel yani çok konsantre, çok kenetlenmiş. E, her türlü.
Bir şey daha dikkatimi çekti. Bir şey daha dikkatimi çekti. Mesela servise giderken, giderken Guidetti'ye bakıyor. Giderken bakıyor nereye olduğuna. Ondan sonra işine bakıyor.
Evet.
Yani ezberci değil.
Yok yok.
Çok hoşuma gitti.
Yok benim gerçekten bugün on üstüne on diyelim. Ee, bu arada tabii ki yani tamam biz buradan ekrandan seyrediyoruz. Ee, kötü de pas olsa bak smaçörler de konsantre, hiç önemli değil, vurdular hepsini.
Evet.
Yani açık topta gelse o da mesela Bosetti bu işlerde daha şey, e, daha tecrübeli, çok teknik bir oyuncu.
Evet.
E, iki e, yani çok güzeldiler. Allah nazardan saklasın. İleriye dönük yine düşünüyorum. Ben Şampiyonlar Ligi çok önemli bizim için. Hangi Türk takımımız olursa olsun orada görmek istiyorum açıkçası. Belki de iki takımımız finalde olabilir. Ama lütfen bugün bence diğer iki takımımız da bu ışığı, bu hareketliliği, bu kenetlenmeyi, ben kenetlenmiyorlar demiyorum, yanlış anlamayın.
Bu ciddiyeti, bu ciddiyeti.
Bu ciddiyeti, disiplin var bir kere. Bu belli oluyor. Evet, her şey tabii ki eğleneceğiz de, hoplayacağız da, zıplayacağız da ama sahanın içindeki disiplin belli oldu. Lütfen onları örnek alaraktan üç takımımız da orayı hedef göstersinler diye düşünüyorum.
Kaptan, Kaptan Zehra'yı da kaptan olarak diğer kaptanlar örnek almalı. Hakikaten oraya bakmak lazım. Zehra için bir şey söyleyeyim. İkinci sette on dokuzlu sayılar. Bu yirminci sayıdan sonra da çok güzel oynadı bizim takım.
İşte o önemli.
Zehra'nın bir smacı, evet bir smacı, bir bloğu her şeyi bitirdi ve ikinci setinde ondan sonra hemen ard arda aldığımız sayılarla, e, alabildik.
Önemli olan tarafı o.
Bloklarımız gerçekten çok iyiydi. Markova'nın bloğu da çok iyiydi. Yani Zehra, Markova, Yuan, yani gerçekten Sıla da blok yaptı bir ara. Çünkü bloğun pozisyonu oturmuş bir kere her şeyden önce ve çok çalışılmış senin dediğin gibi.
Çok bilinçli top oynamışlar. Yani şöyle söyleyeyim, bilinçli top derken orada da e, gelen e, açık top da oydu. Yani özellikle Yuan'a dikkat ettim. O kadar topu takip ederek bloğa çıkıyor ki. Yüksek mi alçak mı ona göre timingi o kadar iyi ki.
Yani boşuna
Plaselere blok yap. Plaselere blok yaptılar.
o tamam, o boyunun uzunluğundan oluyor ama bazı toplar mesela süratli gidiyor.
<laughs> Evet.
Bazı toplar yüksek gidebiliyor. O kadar timing iyi ki zaten onun için de en iyi blokörlerden bir tanesi, orta adamlarından bir tanesi. E, boşuna isim yapmamış. İşte ben e, dünkü evvelki günkü maçlarda söylemek istediğim buydu. Ezbere bloğa da çıkmamak lazım. Evet, uzun blok adamımız olsun ama onları da yapmamak lazım. Onları artık tecrübelilerin biraz e, nasıl söyleyeyim, o timingi ayarlamaları lazım. Bakın ben her zaman söylüyorum, bu bizim Türk oyuncular, genç oyuncuların, bak böyle güzel oyuncular geliyor, yabancı oyuncularımız geliyor ve aralarından kendilerine, mevkilerine göre idol seçsinler. Takip etsinler.
Evet.
Tekniklerini de, çünkü görsel de çok önemli. Yani yalnız ben antrenman yaptım, antrenörüm bunu söyledi, biz bunu çok çalıştık, kondisyonum iyi değil.
Kesinlikle.
Görsel de çok önemli. Mesela Bosetti, herkes belki üç metre smaç vurmuyor ama o kadar teknik bir oyuncu ki nerede ne zaman paralele dönüyor, nerede çapraz vuruyor, bunlar yeni yetişecek olan smaçörler için çok önemli vitrin yani. Bence seyretmeleri lazım.
Kesinlikle.
Ben o, o şeyindeyim. Tebrik ediyorum tekrardan. Daha söyleyecek.
Üçüncü setten, üçüncü setten notlarım var.
Hı.
Bak hemen hatırlayacaksın.
Hı.
bir dört, bir kere dört bir geri başladık. Tamam dedim. Acaba buradan e, döner mi bu maç dedim. Bir, bir hafif bir e, hissettim böyle bir şey. Sonra Sıla'nın bloğu, bloğu geldi. ona dokuzda orada çevirdik her şeyi. Ayça'ya dikkat ettim. O anda iki tane e, Egonu'nun smacını top inanılmaz çıkarttı.
Son top, son.
Çok zor bir e, smaçtı gerçekten ve oradan on iki dokuza getirdik ya. Gerçekten komple müdafada dahil.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Geriye düştüğümüzde, bak geriye düştüğümüze rağmen o kadar emindim ki, çünkü o ışığı veriyor takım. Ee, yani çevireceğimizden emindim de, çünkü öbür takımın yüzünde ışık yoktu. Danesi'yi gördün mü nasıldı?
Evet.
Bitmişti yani. Bu da çok önemli. Bak psikoloji de çok önemli. İstediği kadar servis atsınlar. Bir e, Sila biraz şey böyle inatçı bir oyuncu ama tek başına yetmiyor tabii ki. Ama Danesi'nin yüzünden servis atarken belliydi. Ben ne kadar da geri düştükse çevireceğimize inanıyordum. Olur o kadar. Yani o şey değil. Ee, yok, bugünkü ışık, bugünkü konsantrasyon, bugünkü oynadıkları oyun için gerçekten tebrik ediyorum. Devamını da diliyorum buradan.
Evet. Evet. Bir şey daha hatırlatayım. Ya şu mo- şeyleri, yorumları bir dahaki, hatta şimdi hafta sonu Cumartesi pazar maç var.
Buyurun.
Cuma cumartesi maç var.
Hı hı.
Çok yakın. Hemen arkasından yorumları tek tek e, işleriz. Bu güzel maçı sadece maçı yorumlayarak geçelim istiyorum ben. E, bir tane daha bir, bir not daha vereyim.
Tamam.
on yedi on beşten sonra Sıla ard arda iki tane Markova'ya top vurduruyor. Hatırladın mı onu? İki tane top vurduruyor, on dokuz on beş oluyor ve oradan sonra da zaten maç dönmez hale geliyor. Ben seni bir yerde çok iyi dedim, tamam bu Vion'un notu. Hani hep bu ile ilgili cin adam bir taktiği var, taktiği var. O servisler e, ölü servis gibi üç metreye doğru servis atıldı.
E, taktik servis attırdı.
Yumuşak servisler atıldı.
Ya, o kadar iyi bak iyi çalışıyor dersini. Şimdi bunu kabul etmek lazım.
Değil mi? Evet.
Yani ben orada ben şeyinde e, bizim ters düştüğümüz yanlar belli zaten. Sinirlendiğimiz yanlar. Antrenörüne diyecek bir şeyim yok. Yani hayır yok.
<laughs>
Oyunu da görüyor adam.
Yok.
Oyunu da görüyor.
Herhalde.
E, iyi çalışıyor. Ekibi çok iyi. Bak bunu da unutmayalım. Yani kaç senelik aynı ekiple ben Saim'i tanırım. Onları da yetiştirdi. Ekibi de çok iyi her türlü. Ekip derken yalnız staff'taki antrenör yardımcısı ona gitmeyelim.
Evet.
Masöründen tut. Senelerin insanları o kadar kenetlenmişler ki yani aldıkları nefeste hissediyorlar ne yaptıklarını. O çok güzel bir şey. Yani o anda Gui'nin ne de ne istediğini biliyor ya staff'takiler. Zaten onun isteyebileceğini tahmin ediyor ve söylüyorlar mesela. Bu çok önemli bir şey. O frekans, o birbirlerine olan diyalogları.
Evet.
Ya oyuncuların bu kadar, bak onlar da şimdi Yuan geldi, Markova geldi. Markova'yı nereden nereye getirdi? Ne kadar sert smaç vuruyor yani. Ben sana söyleyeyim.
Mükemmel.
Çok da teknik, çok uyanık.
Bu,
Ee,
bu arada servislerinin çoğunu da kaçırdı. İlk iki sette tamamen servisleri kaçırdı.
ilk iki sette sonra toparladı ama.
Sonra taktik servislerdi.
Sonra toparladı. O kadar olacak yani takım hani çok kötü gidersin de ay bu da servis kaçtı mı diye affedilecek değil de ama orada evet onlar oldu ama öbür tarafta çok büyük işler yaptı.
Evet.
Yani hepsi çok iyi işler yaptılar.
Çok büyük işler yaptı.
Çok güzel, bugün tebrik ediyorum. Gerçekten tebrik ediyorum. Ee, gerçi bütün takımlarımızı tebrik ediyoruz. Galibiyetle geldiler ama bu önemli bir maçtı. Yani yani yukarı
Libero'muza kadar. Pasöründen, smaçöründen libero'ya kadar harikalardı gerçekten.
yani e, şu anda üç takımımızın oynadığı takımlar arasında e, bayağı ciddi bir rakipti Vakıf'ınki Milano. Belki yarın öbür gün finallerde de göreceğiz onları.
Evet. Evet.
Bugünkü maçı ölçü tutmayalım. Onlar da çıkacaklar. Ee, önemli bir rakipti. Bakmayın onlar da belki bugün böyle oldular ama diğer maçta daha başka şeylerle karşılaşabiliriz yani. Boş, boş bir takım değil.
Olabilir.
Boş bir takım değil.
Kesinlikle.
Yani o da bir şeyler görüyor. Lavarin de kötü antrenör değil. Ama biz hani niye bunu daha çok söylüyoruz VakıfBank için? Sezon başındaki Vakıfbank'la buradaki VakıfBank arasındaki farkı anlatmak istiyorum dedim. Yani ileriki tarihlerde bu takım çok iyi olacak dedim. Ya özellikle
Galatasaray'ın karşı, Galatasaray'ın karşısındaki vakıfla şimdiki vakıf arasındaki fark.
Gui'nin o huyları var. Ben ta kendi zamanını hatırlıyorum. Onun için oradaki kaybettiği maç önemli değil. Kendi hatalarını ve hatta eksiklerini görüp hemen tamamlıyor. Bunun sezon başında olan mağlubiyetler ilgilendirmiyor. Belki maç bile veriyor yani. İnatlaşıyor. Eksiklerini görsün diye. İşte bu e, görüyor, okuyor yani işi. Bu çok önemli.
Evet.
E, ben özellikle gerçekten uzun zamandır bütün pasörlerin arasında Sıla'nın bugünkü oyunu çok önemliydi.
Heh, onu, onu söyleyecek.
Yani gerçekten çok önemliydi. Çünkü e, müthiş top oynattı. O da genç bir pasör yani. Güzel ve özgüven var kendinde onda da. Güzel özgüvenlerden ama.
Hı.
E, evet. E, çok beğendim. Çok.
Bir ara, bir ara e, sayı da aldı. Biliyorsun hafif içeriye doğru giden toptan bir ara sayı da aldı. Blok da yaptı.
Normal alır alır onu yani. Akıllı bir pasör.
Evet.
Bir de solak avantajı da var.
Evet. Yani e, gerçekten ama o elindeki hassasiyet, e, yani Valoş derken e, boşuna söylemedim. O kadar keyifle izledim ki bir pasörün bir takım için ne kadar kıymetli olduğu ve takımı sevgiyle kucaklarken attığı pasla onlara, onları smaç vurması herhalde Sıla'yı onlardan daha çok mutlu ediyor. O hevesle.
Ama bak bir şey bir şey dikkatini çekti mi bir pozisyonda? Yüzü dönük dörde tabii ki gerçekten dışarıdan dörde atacak diye bekliyorsun.
Hı.
O kadar güzel parmağı var ki yani öyle bir attı ki ikiye e, imkan yok blok gitsin önüne, boş top vurdurdu.
Bravo. Evet. Evet. Evet.
Yani çok iyi e, yani verilen dersi çok iyi çalışmış Sıla'da. Tebrik ederim.
Kesinlikle ortayı da çok güzel kullandı.
Evet.
Köşeleri de çok güzel kullandı. Üçüncü sette Barkova'da pipe atakları, o arka ortadan iki tane e, smaç gerçekten çok etkileyiciydi. E, Guidetti'yi evet ayakta alkışlıyoruz. E, bence işine geri döndü. E, bugünkü konu değil ama Santarelli'yi bir dahaki e, programda özellikle ligin arkasından Santarelli'yi ben not almışım. Ona sıra gelmedi. Yani bugün onu konuşacak durumda değiliz.
Yok, bu galibiyetimizi kutlayalım.
Tek tek o sakatları, evet sakat sakat kalan o yani hala sakatlıkla mücadele eden e, Cansu da onlardan bir tanesi. Onlar adına mutlaka onu değerlendireceğiz. Yani Guidetti'yi seyrettikten sonra, takımını seyrettikten sonra Santarelli'nin biraz daha bakıp şapkasını da öne e, çıkarıp biraz düşünmesi gerekiyor. Çünkü milli takım için çok önemli bir pasör yakaladık. E, bence Sıla'nın bu anlamda milli takıma da çok katkısı olacağı düşüncesindeyim. Bilmiyorum sen ne diyorsun?
Tabii ki olacaktır da şöyle bir şey söyleyeceğim. Bence Cahit, yani o milli takımda olanları hepsini konuştuk. Ben artık oraları geçmek istiyorum. Çünkü bak e, e, Santarelli bu şekil, Guidetti de zamanında başka şekil şeyler yaptı. İstemiyorum artık konuşmak. Artık kim varsa başında onu bunları görerekten ona göre ikazlarında bulunsunlar. Yani Santarelli şu anda milli takımın antrenörü. Yani aynı hatalara düşecekse zaten, değil mi? Yani öyle çocuklara izin vermesinler abi.
Evet.
Yani federasyon başkanımız sporun içinden gelen, voleybolun içinden gelen bir insan. E inşallah bazı şey, orada o zaman olanları bir daha göz önünde bulundurarak. Yani şu anda bir şey yapamayız. Onu demek istiyorum. Artık yeter aynı şeyleri e, irdelemekten. İşte şeylerini görüyoruz. Sakatlıkları görüyoruz. Oradan düşen işte bir cansımız yok. Bir şey yok. Biz genel olarak konuşuyorum. Bazı arkadaşlar taraf tuttuğumu zannediyorlar. Değil. Şu anda benim için vakıf da biz.
Hiç, hiç, sıfır, sıfır.
Biz, bizim takım. Çünkü yurt dışında oynanıyor. Ben Fenerli olabilirim. Ben Eczacıbaşı kökenli, Eczacıbaşı'nda yetişmiş oyuncu olabilirim. Ama şu anda ben e, vakıf biz diye görüyorum. Benim görüşlerim, benim spor anlayışım bu. Yurt dışında oynayan her takımımızı destekleriz.
Evet.
Bu ne demek?
Hayır, kesinlikle.
Türkiye'ye gelecekse kim getirirse getirsin.
Kesinlikle.
Önemli olan bu. Ama biraz da dediğimiz gibi bilgilerimizi, tecrübelerimizi aktarıyoruz. Ee, öyle yani. Oradan birisi bize
Ve de eleş ve de eleştiriyoruz doğal olarak. Evet.
eleştireceğim. Yani beni ilgilendirmiyor. Kötü oynasaydı kötü oynadığını söyleyecektim. Ama burada şimdi yani <laughs> taraf tutmak, taraf olmaz burada. Sezar'ın hakkını Sezar'a vereceksin. Aynı şey bütün diğer takımlar için de yani. Eleştirmem. Yani iyi oynayan bir şey ne diyeyim ki? Ne diyebilirim ki? Diyecek bir şey yok. Şimdi bak evvelki programlarda konuştuğumuz orta adam konusunu diğer takımlar bunları biraz kale alsınlar. Demek ki iyi görüyor. İki tane çok uzun orta adamı var. Bak onun ne kadar büyük fonksiyon olduğunu şimdiki bugünkü maçta gördük.
Evet.
Bir Yuan orta adam olarak her türlü neler yaptı.
Kesinlikle.
Hücum olsun, blok olsun, değil mi? Biz bu maçlar için daha çok bunu tercih ediyoruz. Değil mi? Avrupa Şampiyonası'nda e, şimdi Imoco, Imoco'nun orta adamları nasıl? Ona göre defans oturuyor. Bunlar çok önemli. Niye bugün iyi defans yapabildiler?
Çok çok önemli.
Ayça niye güzel toplar çıkarabildi? O kadar düzgün yerde çıkıyor ki blok. Belki bloğun üstünden vuruyor Egonu ama buna rağmen çıkardı. Değil mi?
Çok güzel bir şeyi söyledin. Çok güzel bir konu bu. Blok yerinde olursa arkadaşlar, blok yerinde olursa bak.
Defans da ona göre olur.
Hatta Zamanlaması da düzgün olursa arkadaki müdafaa hakikaten ona göre oturuyor. Hatta smaçör öyle bir hale geliyor ki yani plaseyi atacaksa bile göstere göstere atmak zorunda kalıyor. Dağınık bir blok bütün arkadaki müdafayı darmadağın edebiliyor. Çok haklısın.
Tabii. Tabii ki yani.
O yüzden hakikaten Zehra'ya da e, Yuan'a da aynı şekilde Markova da çok güzel e, bloklar yaptılar. Çok etkiliydi. Bir duvar ördüler adeta. E, o yüzden hepsini ayakta alkışlıyoruz. Çok tebrik ediyoruz.
Yani duvarı bak şimdi duvarı ördüler ama duvarı örünce öbürküler de iyi oynuyor. O zaman ne oluyor? Bütün takım iyi oynuyor. Değil mi?
Evet. Evet.
Bunlar hepsi zincirleme gidiyor. Biz bunu anlatmak istiyoruz. Tek tek oyuncuları yer, o tabii oyuncuları yermiyoruz ki oradan güzel bir top çıktığı zaman Ayşe'den ona göre de hücumunu yapıyorsun.
Bir ahenk, bir...
O moraldir zaten.
Ya ne mutlu olduk ya. Ne mutlu olduk. Şuraya bak ya. Hakikaten e, büyük bir keyifti bizim için.
Ya üç sıfır bitebilirdi.
Voleybol da böyle oynanınca
Heh.
böyle oynanınca voleybolun da tadı hakikaten çok çok keyifli bir spor oluyor. Bu şekilde oynandığında.
Bak, bak üç sıfır veya üç bir alabil, yine alırdık belki ama güzel voleybol oynadı bizim takımımız. Onun için keyif duyuyoruz.
Evet.
O çok büyük yani ileriye dönük çok büyük ışıklar gördük.
Aynen öyle.
İnşallah böyle devam edecekler. Ee, en önemlisi yalnız bloklar değil ama e, takım disiplini var. Bu çok önemli.
Evet.
O ciddiyet ve disiplin var.
Disiplin konusunda disiplin konusunda, mücadele konusunda, Guidetti'nin kenar yönetimi konusunda gerçekten e, hepsi e, çok başarılıydı. Ayakta alkışlıyoruz. Var mı son bir cümlen? Artık biz bütün evet, e, lig, lige döneceğiz.
Yok. Yani hafta sonraki maçları biraz seyrederiz. Arkadaşların yorumlarına da e, cevap verelim istiyorlarsa bilmiyorum.
Evet. Veririz, veririz, onları da veririz.
Bakmadım programa. Evet, programa bakmadım.
Evet.
Bakarız, ona göre şey yaparız. Bu haftayı güzel kapattık. Üç takımda da e, iyisiyle kötüsüyle ama kapattık.
Aynen.
Güzel kapattık.
Güzel. Evet. Kapat.
E, haftaya bilmiyorum rövanşlar var. Sonra da Christmas şeyine girilecek. Daha var ama daha, daha var. Aralığın on beş.
Yok, var. Var.
Evet, daha maçlarımız olacak.
Var.
Haftaya da rövanşları göreceğiz herhalde.
Cuma, Cuma, cumartesi güzel maçlar var. O maçlardan sonra hem yorumları, hani yorumların üzerine özellikle düşeceğiz.
Evet. Evet.
Ee, program uzasa da e, hakikaten o programın uzaması da sorun değil. Detaylı bir şekilde onları konuşacağız. Şimdi Vakıfbank'ın bu e, başarılı e, turunda dolayı keyifle bundan bahsettik. Hakikaten tadı damağımızda kalsın. Varsa son cümlen alalım, ondan sonra da kapatalım.
Yok.
Tamam.
Yok. E, tebrik ediyorum. Herkes, bütün takımları tebrik ediyorum. Bugün özellikle Vakıfbank'ı çok tebrik ediyorum. Her türlü harikaydılar. Maç almalarının dışında hem oyun disiplini hem güzel oyunlarıyla harikaydılar. Tebrik ediyorum herkesi, bütün ekibi, oyuncuları tebrik ediyorum.
Evet, ben de sana çok teşekkür ediyorum. E, hafta sonu e, lig maçlarından sonra görüşmek üzere diyorum. Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere. İyi geceler herkese.
İyi geceler.